Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle güzel çiçekli bir oya modeli yapacağız. Sarı renk yazmamı tercih ettim. Yazmam Cenk marka, iplerim Altın Başak, yeşil ipim 2 numara, sarı ipim 600 numara. Tığ olaraksa 21 numara tığ tercih edeceğim. Ve oyamızda şöyle halka serum kullanacağız. Mavi paket. Kırmızı paket olanlar bir boy küçüğü, bunlar bir boy büyüğü arkadaşlar. Orta boy. Genel olarak bunları kullanıyorum zaten oyalarımda. Tuhafiyelerden, bütün bu malzemeleri tuhafiyelerden temin edebilirsiniz. Hemen tığlamamı göstermek istiyorum. Yazmamı iki zincirle tığladım. Tığlama için oya sandığım tığlama yazıp benim nasıl tığladığımı görebilirsiniz. Siz de yazmalarınızı o şekilde tığlayabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi güzel, deliksiz bir tığlama. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, şimdi oyamızın yapımına geçebiliriz. İpimi tığıma sabitliyorum ve bir defa dolayarak başlıyorum. Tığ battıma giriyorum ve 2 2 alarak çıkıyorum. Bir tane trabzan yaptım. 1 2 3 4 zincir çektim. Yapmış olduğum trabzanımın etrafından dolanıp kapatıyorum. Araya bir zincir. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına batıyorum. İkili trabzan olarak çıktım. 1 2 3 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Araya bir zincir. Görmüş olduğunuz gibi bu çimenden yapacağız arkadaşlar. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. 2 2 alarak çıktım. 1 2 3 4 zincir çektim. Aradan dolandım, kapattım. Araya bir zincir, bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. Trabzanımı yaptım. 4 zincirimi çekip etrafından dolandım, kapattım. Yine araya bir zincir. Başlangıçta ve aralarda bundan istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ben şimdi video içinde 7 tane yapacağım. Ama bence bu modele 10-12 tane yapılması gerekir diye düşünüyorum. Benim 7 tane yapma sebebimse oyayı daha sıkı bir şekilde görmeniz. Evet, bir tane daha yapıp şimdi bırakacağım.
Evet, bir zincir çektim. Bir tane trabzan yapacağım şimdi. Bir tane trabzan yaptım. Trabzanımın tepesine bir zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. Örümceği çok küçük yapmayın, çok büyük de yapmayın. Böyle. Tığıma bir defa doladım. Ve halka serumu tığıma geçirdim. İkili trabzan yaparak çıktım. Şimdi 3 tane ikili trabzan yapacağız. Birinciyi yaptım. İkinci ve üçüncü. Bir zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Birinci trabzanım, bir zincir araya, ikinci trabzanım, araya bir zincir, üçüncü trabzanım, araya bir zincir, dördüncü trabzanım, araya bir zincir. Hep araya bir zincir yapıyoruz. Beşinci zincir, altıncı trabzan, araya zincir, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Yine bir zincir çektim. Şimdi 3 tane daha trabzan yapacağım. Fakat bunlarda arada zincir çekmiyorum. Bakın birinciyi yaptım, ikinciyi yaptım ve üçüncü. Şimdi burada bir zincir çekip bir tane örümcek yapıyoruz. Baştakinin boyutunda olmasına dikkat edelim. Bakın böyle. Bir defa doladım. 1, 2, 3, 4. tığ battısına bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. Bir trabzan, 4 zincir, kapattım. Aynı şekilde baştaki gibi çimenimizi yapıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi 10 tane 12 tane çimen yapabilirsiniz bu modele. Ben 7 tane yapacağım. 7 taneyi tamamladıktan sonra aynı şekilde bir çimen daha yapacağım. Şunun aynısından zemin. Evet, öncelikle şunun üst kısmından biraz göstermek istiyorum.
Sarı ipimi tığıma sabitliyorum. Başlangıçta şu 1, 2, 3 tane trabzanı bırakıp ondan sonraki bir zincirlik araya giriyorum ve kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Bir defa doladım. Geri doğru zincirlerimi sayıyorum. 1, 2 ve 3. Üçüncüye batıyorum. Ve ilmeklerimin hepsini birden çıkarıyorum. Bir defa doladım. Zincirimin altından girdim. İlmeklerimin hepsini topladım. 1. Aynı şekilde 2 tığıma doladım. 3 4 5. Bakın sıradaki yuvaya batıyorum, kapatıyorum. Tekrardan 8 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 8 tane zincirimi çektim, tığıma doladım. 3. zincire batıyorum. Kapattım. Bir defa doladım, zincirin altından giriyorum. 1. Bir defa doladım, zincirin altından giriyorum. 2. Doladım. 3 4 ve 5. Bir sonraki araya batıyorum. Kapatıyorum. Tekrardan 8 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Bir defa doladım. 1, 2, üçüncüye, üçüncü zincire batıyorum. Kapatıyorum. Bir defa doladım. 1, bir defa doladım. 2, bir defa doladım. Hepsini birden çıkarıyorum. 3, 4, 5. Sıradaki boşluğa kapatıyorum. Tekrardan 5 demişim, 8 tane zincir.
Eğer çiçeğimizin yaprağını kısa düşünüyorsanız 10 tane zincir de çekebilirsiniz. 12 tane de çekebilirsiniz. 3 taneyi geri dönüp battığınızda geri kalan sayı kadar da sık iğne yaparsınız arkadaşlar. Bence 8 ideal oldu, güzel oldu. Evet, şimdi hep aynı devam ettiği için ben buradan sonrasına kamera arkasında devam edeceğim. Ve yanına bir tane daha çiçek yapıp hepsini ütüleyip size o şekilde oyayı bitirdiğinizde, tamamladığınızda nasıl göründüğünü göstermek istiyorum. Oyamızın bitmişi ve ütülenmişi bu şekilde oldu. Dediğim gibi araları 10-12 tane yaparsanız daha güzel olur. Ben 7 tane yaptım. Görmüş olduğunuz gibi çok sıkı oldu. Sıkı yaptığınızda oyamızın üst kısmı zaten zor. Sizi zorlar diye düşünüyorum. Dediğim gibi oyanızı yaparken 10-12 ara bırakırsanız sizin için daha zevkli ve güzel olur diye düşünüyorum. Bu oyamızın bitmişi ve ütülenmişi arkadaşlar. Oyamı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.